Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağım? Gördüğünüz gibi hemen şu videomuzu, hemen bir tane videomuz var, onu tıklayalım. Evet. Bir dakika, burada değil. Geçtim yanlışlıkla, evet. Burada 4 abone çekilişi var, bakın şurada. Arkadaşlar, bugün onun kazanını belirleyeceğim. Çünkü bakın kaç abone oldum. 55 abone oldum. Hemen sizlere göstereyim. Arkadaşlar, burada çekiliş 55 abonede belli olacak dedim ve burada yorumda arkadaşlar Zeynep katılmış, Deatmat, bir de Betül, ama arkadaşlar burada sadece bir kişi kazanacak ve o da Zeynep oyunda YouTuber kazandı arkadaşlar. Zeynep, seni tebrik ediyorum. Hemen senin abonelerini hemen göndereceğim. Bir gönderelim hemen. Bu arada sadece 4 abone gönderiyorum. Zeynep, senin abonelerini ya yarın ya da birazdan göndereceğim, haberin olsun bu arada. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.